Bu da arkadaşlar gaming bölümüne gelelim. Watch Dogs. Bu da Watch Dogs Radeon Settings ayarları. Radeon Anti-Lag'ı kapattım. Radeon Chill kapattım. Radeon Image Sharpen Enable seksen, yüzde seksen. Ee, Enhanced S N C kapalı. A M D Optimized yerine şunu on yapalım. Ve S N C. Global Scaling Mode Global Settings yaptım. Disable, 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 Integer Scaling vesaire vesaire. Advanced'a gelelim. Ee, Application, Use Application Settings yaptık. Anti-Aliasing Mode, Multisampling. Bunu disable yaptık. DirectX dokuzda zaten etkili oluyormuş. Texture Quality standart yaptık arkadaşlar. Burada performans veya yüksek yapabilirsiniz. Ee, Surface Format Optimization, Optimization diye söyleyebilsem neler söyleyeceğim de neyse. <clears throat> Bu Enable Tessellation Mode A M D Optimized Optimized Bu nasıl okunuyor lan? Neyse, bunu da öğreneceğiz. Bu Disable. Ee, A M D Radeon Settings de böyle. Gördüğünüz gibi ee, şey olarak güzel. Ortalama elli iki nokta yedi F P S alıyormuşum. altmış. İyi, gayet iyi. Performans olarak da iyi. Evet gençler, hemen size ayarlarımızı gösterelim. Settings'e geliyoruz. Zorluk normal. Mouse ve klavye, gamepad yok. Yok, videoya geliyoruz. Videoda Quality Geometry High. Ekstra detay yok. Rain, yani bunu low yaptım. Bu bitkilerin şeyi kalitesini low yaptım. Texture Resolution High yaptım. Texture Filtering High yaptım. Shadow Low yaptım. Headlight Shadows Off. Water Low, yani su Reflection, onu da low yaptım. Ondan sonra Screen Reflection, o high'de kalmış Screen Reflection Surface.
Neyse, bir bakarız ona sonuçta. Dynamic Particles on. Ee, on, on, on. Tamam. Bunlar böyle. Display'de full screen birinci ekranda bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Belki bunu düşürebiliriz. Hani kaliteyi arttırabiliriz. O da olur. Normal yetmiş beş V S N C normal kullandık. F P S limit altmış yaptım. <clears throat> Bu görüntü açısı yetmiş derece vesaire vesaire. Tamam. Return, return continue diyoruz kaldığımız yerden.